Evet arkadaşlar, bugün yine Silkroad videomuzda sizlerle beraberiz. Bugün Warrior build'ini tanıtacağız arkadaşlar. Warrior build'inin içerisinde arkadaşlar balta skill'lerimiz ve e, One H skill'lerimiz mevcuttur. Dilerseniz fazla uzatmayalım. Slotumuza geçelim. Çarımızı tanıtalım arkadaşlar. Warrior çarı atak yönüne değil de daha çok defans yönünde bir çardır arkadaşlar. Parti işlerinde, grup wipe'larında falan bu çar olmazsa olmazdır arkadaşlar. İlk başta atak skill'leri olaraktan sizlere tanıtalım arkadaşlar. Hemen Warrior çarımızı, ben skill'leri bildiğim için hemen düzeltiyorum arkadaşlar. Siz dilediğiniz şekilde e, dizebilirsiniz. Hemen ben alalım. Arkadaşlar bu çara özel e, kayma e, skill'i de var. Kaydığınız zaman stun atma olasılığı var arkadaşlar. Stun yeme olasılığı da var tabii ki. Hemen dilerseniz Warrior skill'lerimize geçelim arkadaşlar. İlk olarak kaymamızı kullanalım. Gördüğünüz gibi stun yemedi. Bu Warrior'ın neredeyse en güçlü skill'idir arkadaşlar. Sword'da olduğu gibi bunda da yatır skill'i var arkadaşlar. Yatırı tuttuğu zaman şu skill'le e, yerdeyken vurabiliyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bir de üçlü olaraktan şu skill'i var arkadaşlar. Warrior bu şekilde. Hemen e, kalkan ittirmesi var arkadaşlar. One H alıyorsunuz. One H'ın şu skill'leri var ki pek e, kullanılmaz. E, P V P çarı olduğu için genelde bu arkadaşlar e, kalkanınızı mutlaka kullanın. Şu şekilde ittirme skillini e, kullanabilirsiniz. Her zaman tutmaz tabii ki. İsterseniz tutturana kadar devam ettirelim. Gördüğünüz gibi e, karakterini yanınızdan uzaklaştırabilirsiniz. P V P'lerde can kurtarır. Hemen e, da, e, Dual Axe'den ise arkadaşlar şu skill'i genellikle kullanırlar. Rakibe stun atmada, sersemletmede birebirdir arkadaşlar. Yine bunun da tutma olasılığı yüzde yetmiş seksen civarında bir şeydir arkadaşlar. Ee, bu şekilde stun'u yedirdikten sonra karakteri e, atak yapabilirsiniz. Ee, hemen şu şekilde de stun yedirebilirsiniz. Tutmadığı zaman bu şekilde ve ardından direkt atak yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde e, şu şekilde yatırı da yedirtelim arkadaşlar isterseniz. Bu şekilde yatırıyor. Yerdeyken de arkadaşlar şu skill'i ve bu skill'i vurabilirsiniz. Hemen buff kısmına gelelim arkadaşlar. Buff kısmında e, kendine özgü iki tane iron vardır. Mana Skin ve Iron Skin olaraktan iki tane buff'u vardır arkadaşlar. Bunları kendine bastığı zaman P H ve Mak ataklardan kendini bir nevi korur arkadaşlar. Hemen Warrior'un buff skill'lerine geçelim. Payın e, bir partide iki kişiye verilir arkadaşlar. E, atak yeme e, olasılığını biraz daha aza indirir arkadaşlar. Karşı karakteri sizin verdiğiniz adama vurduğu zaman e, canı fazla inmez ama sizin de canınızı yer arkadaşlar. Bu şekilde e, bir döngü vardır oyunda. Hemen yan tarafında e, P S L Fence ve Magital Fence var arkadaşlar. E, bunlar ise yine aynı birer birer E, iki kişiye verilebilir arkadaşlar. Bu sefer e, payın arkadaşlar bu atağı partiye böler. E, fenceler ise arkadaşlar direkt Warrior'dan can götürür. Bu şekilde bilginiz olsun. Partilerin olmazsa olmazı Warrior çardır. Şurada hemen yan taraflarında screen'lar var arkadaşlar. Bu screen hem P E ve hem M A K ataklardan engeller. Bu screen ise arkadaşlar sadece M A K çalların vurduğu ataklardan engeller. Hemen yanındaki screen ise arkadaşlar P H'ye atak yapan çallardan e, verdiğiniz kişiyi korur arkadaşlar. Bu şekilde Warrior çarımız var. E, takıldığınız, aklınıza gelen sorular varsa yine yüz yirmi cap'te açılacak olan skill'lere göre sıraladım. yüz otuz cap'teki skill'ler için inşallah ilerleyen zamanlarda videomuzu çekeceğiz. Takıldığınız bir soru olsa sorabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, e, takip etmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sizlerin de isteğini bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.